Dostlar selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere inşallah e, mübarek Mevlid kandilinde okuyanların üzerinde nazar, büyü, sihir, kötü göz, böyle sıkıntı, bela ne varsa onlardan arınmak için inşallah onlardan kurtulmak için okuyabileceğimiz çok harika duaları, manevi reçeteleri öğretmeye geldim. Evvela kandilinizi tebrik ederim. Peygamberimizin doğum günü dediğimiz Rebiülevvel ayında Mevlid kandilimiz mübarek olsun. Mevlid, Resulullah'ın doğumu demek aleyhissalatü vesselam. Alemlere rahmet olarak gönderdik diyor Peygamberimizi Allah Celle Celaluhu. Ya Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Amin. Peygamberimizin hürmetine Allah'ım dualarımızı kabul eylesin. Amin. Allah'ım bizleri kötülüklerden muhafaza eylesin. Amin. Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu esirgesin. Amin. Nazardan, sihirden, kötülükten, kötü gözden, gözü kötü insanların şerrinden, şeytanlaşmış insanların zararından Cenab-ı Allah aile efradımızı, sevdiklerimizi, bizleri amin diyen bütün kardeşlerimi korusun. Amin, amin, amin. Arkadaşlar çok güzel dualar öğreneceğiz. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara birer tane salavat yazmayı unutmayalım. Bugün herkes yoruma birer tane Allahümme salli ala Muhammed yazsın. İnşallah bir salavat zinciri başlatıyorum. E, toplu salavatların bereketinden inşallah nasibimizi alalım. Kandil zinciri olsun he. Kandil simidi gönderemiyorum ama bir dua zinciri olsun. Dostlar İnşallah bu büyüden, sihirden, nazardan, tabi böyle bir şey olduğu zaman hemen kapı kapı gezmeye çalışıyorsun. Değil. Bak önce bir Kur'an dua, Kur'an ayetlerinden dua öğreteceğim. Sonra da çok büyük, çok kıymetli bir hediyem var size bugün. Tam böyle bu derste çok uygun arkadaşlar. Mutlaka dinlemenizi istiyorum şu sohbeti sonuna kadar. Kandil armağanı var size bugün. Arkadaşlar size ayet söyleyeceğim. Bakın Kur'an-ı Kerim'den bu ayetleri bir kağıda yazıp taşıyabiliriz. Veyahut bir suya, bir bardak suya üç defa, yedi defa, gücün yetiyorsa yirmi bir defa okuyun. O suyla böyle elinizi, yüzünüzü yıkayın bir miktarıyla. Bir miktarını da arkadaşlar içelim ve buna yedi gün devam edelim. İnşallah. Araf suresi otuz bir ve otuz ikinci ayetler. üç defa, gücün yeterse yedi defa, daha da çok okumak istersen yirmi bir defa oku. Bir suya, suyu ikiye böl, biraz ile böyle elini yüzünü güzelce bir yıka. Kimde varsa böyle bir şüphe. Aile boyuysa biraz daha büyük kaba oku suyu. Anladın mı? Herkese az az böyle ayırın, elinizi yüzünüzü yıkayın. Bir, birer ikişer yudum da için o sudan. Tamam mı? Araf suresi otuz bir otuz iki yaz. Google'a yazsan çıkar Araf suresi otuz bir. Araf suresi otuz iki. Ya beni Adem'e huzu zinetekum inde kulli mescid ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin.
Kul men harrama zinetallah zinetallahi elleti ahrace li'ibadihi ve tayyibati mine'r rizqi kul hiye lillezine amenu fil hayatid dunya halisaten yevmel kıyameh kezalike nufassilul ayati liqavmin ya'lemun. Sadakallahu lazim. Bakın ayetlere bakın canlarım. Ayetlere bakın dostlarım. Muazzam be. Muazzam. Ya canlarım, bunları inşallah okuyalım bu iki ayeti. Güzelce ondan sonra evinizi sirkeli bir su yapın. Suya biraz böyle bir, bir kova suyun içine yarım çay bardağı kadar sirke, bir kaşık tuz atın, güzelce karıştırın onu. Evi, ocağı, her yeri bir temizleyin bu duaları yaptıktan sonra. Allah muhafaza eylesin. Allah'ın muhafaza eylesin. Nas, Felak, Ayetel Kürsi bol bol okuyun evinizde. Sesli okuyun. Kur'an açın, dinleyin. İnternetten aç sesli evin içinde dinleyin. Anladın mı? Cenab-ı Allah'a sığınalım. Bir de bakın <clears throat> nazardan, sihirden, büyüden şüpheleniyorsan, böyle bir şey varsa evine mutlaka asman gereken bir tablo. Hizbul Masun tablosu. Bunu mübarek İmam-ı Gazali Hazretleri nakletti arkadaşlar. İmam Gazali Hazretleri'nin terkibidir bu. E, mutlaka evinize asmanızı ben tavsiye ederim. Evinize, iş yerinize, nereden şüpheleniyorsanız arabanıza koyun, torpidosuna, arabanın o yelpaze, gölgelik bölümüne koyun inşallah. Hizbul Masun hem afişini yollayacağım size bugün, kandil armağanı olsun, hem dua tablosunu yaptırdım. Bak, bak, bak diyor ya. <laughs> otuz beşe elli kanvas dua tablosu arkadaşlar. Yani çok harika. Evine bunu as. Bunların olduğu yerlerde nazar, sihir, büyü tutmaz. Korunma ayetleri var çünkü. Eğer yapılmış bir işlem varsa etkisini bozar. Dikkat. Bak hem tablosunu yolluyorum hem afişini yolluyorum arkadaşlar. Ondan sonra yine bu Esma-i Erbaini İdrisiye. İdris peygamberimize Allah'ın öğrettiği kırk tane dua. Kitabı ayrı, afişi ayrı. Bu duaların içinde tam böyle korunma duaları var. Bak kim diyor bu esmayı her gün okursa bu duayı Cenab-ı Allah diyor nazar, sihir, büyü etkisi varsa def eder, izale eder, bozulur. Ve nazardan, sihirden, gözden Cenab-ı Allah muhafaza eder. Kaç defa okuyacaksın, nasıl okuyacaksın hepsi yazıyor ya. Sihir yaptılar, karı koca arası açıldı. Sihir yaptılar, evlenemiyor. İşte büyü yaptırdı, bilmem ne, kısmetini bağlattı, bilmem şu oldu, bu oldu. Han diyorsun. İşte musallatlar var, Allah muhafaza eylesin. Ne yapacağım Hüseyin Hocam, ne okuyacağım? Abi hepsi yazıyor. Alacaksın. Bak afiş şunu evine asacaksın be. İki tane, üç tane gönderiyorum bak bunlardan. Erbain afişi, Hizbul Masum afişi. Birini evine asarsın, birini iş yerine asarsın. Tabloyu bak mutlaka asın, çoluğuna çocuğuna ver bunları ya. Çok büyük korunma duası. Kitabı var.
Bu YouTube'da anlattığım o bir milyon, iki milyon izlenen videoların, sohbetlerin altında sorduğunuz Hüseyin Hocam bu duayı nereden bulacağım dediğiniz duaların hepsini yazdım şu kitabın içinde. Sadece Erbain duası yok yani. YouTube'da anlattığım, televizyonda anlattığım dualar da burada arkadaşlar. Arapçalarını ayrı yazdırdım. Arapça bilmeyenler için Türkçesini ayrı yazdırdım. Ve bu seti komple tablolar, kitaplar, afişler, cep dualarıyla beraber hepsini size e, normalde ben bunları internet sayfamda beş yüz liraya satıyorum arkadaşlar. Ama YouTube'dan beni izleyen dostlarıma WhatsApp numarası var ekranda. <clears throat> Oradan hemen bana yazın. Yazanlara kandil hediyesi olsun. iki yüz doksan dokuz liradan göndereceğim. Ufak bir kargo ilavesi var, o kadar. Onu halledersiniz inşallah. Ama mutlaka istifade edin canlarım. Mutlaka istifade edin dostlarım. Ve bir de boynumda gümüş kolye var. Görün diye bugün böyle aleni dışarı çıkardım. Normalde gömleğin içine koyuyorum ben bunu. Şöyle yakından göstereyim. Bu Yemen akik taşıdır. Bu kızıl taş arkadaşlar. Yemen akiğidir bu. Üzerinde de Esma-i Erbain duaların üçüncü ve on beşinci isimleri yazıyor dostlar. üçüncü ve on beşinci isimler. Bu e, isimler neye yarar bu dualar? Bir tanesi işte nazardan, sihirden, büyüden, kötü huydan, kötü alışkanlıktan korunma duası. Diğeri Ya Allahul mahmudu fi kulli fi'alihi ya Allah. Bir, biri bu. Bir de ya nakiyyen min kulli cevrin lem yardahu ve lem yuhalithu fi'alehu ya naki. İki tane dua var arkadaşlar. Birisi de zenginlik duası. Rızık, bereket kapıların açılma duası. Bunu inşallah üzerimize taşıyalım. Zaten dua yazmasa, boş akik taşı olsa o bile bereket. Hadis-i şerif var, benim sözüm değil. Resulullah'ın sözü aleyhissalatü vesselam. Erkek, bayan, herkes takabilir. Hocam bu gümüş kolye güzelmiş ya, ben de istiyorum. Geçen birisi aldı, bir abimiz. Hocam bir tane bana, bir tane yengene. İki tane dedi, sar gönder. <laughs> Gönderdim. İsteyenler varsa WhatsApp'tan bana yazın, inşallah size de ulaştırayım. Ee, tamam. Kandiliniz mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'ım sizi, bizi, hepimizi esirgesin. Allah'ım bizi korusun. Allah'a emanet olun.